Amerika Birleşik Devletleri'nden herkese selamlar. Sizlere arkadaşlar şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Colorado'dan ve Colorado'nun meşhur dağlarının yanında sesleniyoruz. Size kısaca Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki şu anda gerilen siyaset ve Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda Türkiye ile alakalı neler var, iç siyasette neler var, burada neler var size kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle Biden'ın aşı politikası Trump'tan daha iyi gidiyor. Şu ana kadar %50'ye yakın vatandaş aşılandı ve herkes, isteyen herkes buranın vatandaşı olsun veya olmasın gidip eczaneleri var buranın ve gidip kimliklerini gösterip veyahut da yaşadığı yerleri gösterip aşı olabiliyorlar. İlerleyen günlerde büyük bir ihtimalle trafikte aşılanma olacak. Bunun arkasından Biden'ın iyi gitmeyen buradaki ekonomiyle alakalı nelerdir gitmeyen, iyi gitmeyen? Petrol fiyatları çok yükseldi. Daha önceden 1.70 olan galon fiyatları şu anda 3, 3,5. Geçen hafta bir kriz yaşandı burada. Şu anda daha yeni yeni çözüldü. Buradaki petrol şirketleri zaten dünyada ikinci ve üçüncü sıradaki petrol şirketleri siber saldırıya uğradılar. Ve 3 gün Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün eyaletlerine benzin ve mazot verilemedi. Bununla alakalı da uçuk rakamlar, galonlar 4, 4.20, 4,5 gibi fiyatlar oldu ve kuyruklar oluştu. Ama 4-5 gün sürdü. Şu anda fiyatlar eskiye nazaran yine çok yüksek. Bunun nedir yüksek olan? 1.70 olan galon fiyatı şu anda her tarafta 3 ve 3,5'tan satılıyor. Türkiye'deki siyasete gelince aslına bakarsanız Trump ve Biden döneminden aslına bak hiçbir şey değişmedi. Daha önceki Obama döneminden de alakalı. Yani hep bakış açısı Türkiye'ye aynı. Türkiye'yi ellerinde avuçlarında tutmak istiyorlar ve istediğimizi yaptırırız demeye getiriyorlar. Ve bunlar yapılmadığı sürece de taciz ve baskı politikası uygulanıyor. Şimdi bugünlerde Filistin'e karşı uygulanan sözlerimizden dolayı, devlet büyüklerinin sözlerinden dolayı burada Türkiye'ye karşı farklı bir algı oluşturulmaya çalışıyor ve Avrupa Birliği ve diğer ülkelere de karşı. Şimdi kısa zaman sonra bir Biden tarafından zaten istenen ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da kabul edilen bir görüşme sağlanacak. İnşallah o görüşme olumlu sonuçlanır diye düşünüyoruz. Buradaki bürokratlar olmak üzere Türkiye'deki bürokratlar da bu temennide. Çünkü ne Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile bir gerilim, sıkı bir gerilime altına girmek istiyor, ne de Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ile. Çünkü bu ilişkiyi korumak istiyorlar. Ne kadar da bu kadar problemler olduğu sürece. Şimdilik sizlere Colorado'dan aktaracağım bu kadar. Herkese selamlar, sevgiler.